Hastalığına dikkat çekmek için Lerzan Mutlu'nun bana okuduğu meydanı kabul ediyorum. Ben de Ceylan Avcı'ya, Metin Oralat'a ve Bülent Ersoy'a meydan okuyorum.
Hastalığına dikkat çekmek için Caner Erkin ve Taci Kalkavan'ın bana yapmış olduğu meydan okumayı kabul ediyorum. Ben de İzzet Çapa, Gülşen ve Çınar Erkin'e meydan okuyorum.
A L S için Burak Toplusoy ve Şahap Sicimoğlu'na meydan okuyorum. Kansersiz yaşama destek. Şimdi sıra size çocuklar.
A L S hastalar için bin lira bağışta bulunuyorum. Can Yılmaz'a, Taci Kalkavan'a, Ömür Özdemir'e ve Odun Herif Kadir'e buradan meydan okuyorum.
Hastalığının farkındalığı için yapılan bu kampanyayı biz de destekliyoruz. E, Lila ve Ali olarak. E, Aylin Kotil bana meydan okudu. Ben de üç kişiye meydan okumak istiyorum. Sezen Aksu, Gülben Ergen ve Çağan Irmak.
Okumasını kabul ediyorum. A L S hastalığının farkındalık için buradayım. Ve Tuğba Altıntop, Aylin Coşkun ve Arzu Altuntaş'a meydan okuyorum.
A L S hastalığına farkındalığı arttırmak için başlatılan Ice Bucket Challenge'da Özge Özpirinçci'nin meydan okumasını görüyorum. Serkan Altunorak, Selma Ergeç ve Nur Fettahoğlu'na meydan okuyorum.
A L S hastalığına dikkat çekmek istiyorum ve Gülşen'e meydan okuyorum.
Mehmet Topal kardeşimin meydan okumasını kabul ediyorum. Ben de A L S hastalığına farkındalık yaratmak için yapılan bu projeyi bağışla destekliyorum ve Ferda Anıl Yarkın'a, Gözde Kansu'ya ve Tolga Çevik'e meydan okuyorum.
A L S hastalığında farkındalık yaratmak ve bağış toplamak adına yapılan kampanyaya ben de katılıyorum ve Türkiye'nin üç güzel ve iyi kalpli kadınına meydan okuyorum. Hülya Avşar, Hadise ve Serenay Sarıkaya.
A L S hastalığının dikkat çekmesi için Armağan Çağlayan'ın bana meydan okumasını kabul ediyorum. Ben de buradan Mahmut Tuncer'e ve Evrim Akım'a, Erbakan Malkoç'a meydan okuyorum.
Şahan'ın meydan okumasını kabul ediyorum. A L S hastalığına dikkat çekiyorum. Murat Boz ve İbrahim Tatlıses'e meydan okuyorum.
A L S hastalığı kampanyasında farkındalık yaratmak adına Ata Demirer'in meydan okumasını kabul ediyor. Sermiyan Midyat, Cengiz Bozkurt ve Belçin Bilgin'e meydan okuyorum. Hazırım Ali.
Vahapoğlu'nun meydan okumasını kabul ediyorum. I nominate Vladimir Putin, Barack Obama, Stephen Daisy.
A L S farkındalığı için Ertuğrul Özkök'ün meydan okumasına meydan okumayla cevap veriyorum. Ben de Ozan Güven, Volkan Demirel, Metin Şen, Şebnem Bozoklu ve Ezgi Mola'ya meydan okuyorum.
A L S hastalığına farkındalık yaratmak için Beren Saat'in meydan okumasını kabul ediyorum. Derya Alabora, Civan Canova ve Esra Ruşen'e meydan okuyorum.
A L S hastalığına farkındalık yaratmak için Mehmet Okur'un ailemize okuduğu meydan okumayı kabul ediyorum. Gupse Özay'a ve Candaş Tolga Işık'a meydan okuyorum.
Hastalığına farkındalık yaratmak için Burçin Umay ve Turan Tuna'nın düello teklifini kabul ediyorum. Ben de Canan Şimşek ve Orkestrası Burak Buluç ve Kuşum Aydın'a düello teklifinde bulunuyorum. yirmi dört saatiniz var. Hadi bismillah.
Yiğit Dikmen'in meydan okumasını kabul ediyorum. A L S hastalığının farkındayım. Ben de buradan Sinem Kobal, Tolgan Sayışman ve Ümit Erdem'e meydan okuyorum. Allah herkese acil şifalar versin.
A L S hastalığının farkındayım. Ayşe Arman bana meydan okumuş, kabul ediyorum. Ben de Nihat Odabaşı ve Ajda Pekkan'a meydan okuyorum. İşte suyu da döküyorum, buzlu.
Burcu Esmersoy'un bana okuduğu meydanı kabul ediyorum. Ben de Türkiye'nin en güçlü seslerine meydan okuyorum. Bülent Ersoy, Ebru Gündeş ve Yıldız Tilbe. Derya hazırım.
üç.
A L S hastalığına farkındalık yaratmak için Meryem Uzerli'nin meydan okumasını kabul ediyorum. Ben de buradan Merve Bolur ve Hatice Şendil'e meydan okuyorum.
Hastalığına dikkat çekmek için ben de destek veriyorum. Barack Obama, Angela Merkel ve Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a meydan okuyorum. Bol şanslar diliyorum.
A L S hastaları için Burcu Esmersoy'un bana okuduğu meydanı kabul ediyorum. Ben de Çağatay Ulusoy'a meydan okuyorum. Bismillah.
A L S hastalığına farkındalık yaratmak için Hakan Hatipoğlu'nun meydan okumasını kabul ediyorum ve Okan Kurt'a meydan okuyorum.
Cenk Akyol'un challenge'ını kabul ediyorum. A L S hastalarına destek veriyorum. Buradan tabii ki Mehmet Okur, Ferman Akgül ve Emek Ege'ye meydan okuyorum.
A L S hastalığının farkındayım. Ahmet Dursun'un bana meydan okumasını kabul ediyorum. Ben de buradan Sabri Sarıoğlu'na ve Andriy Shevchenko'ya meydan okuyorum. Gök. Andriy Shevchenko. Kapat. Kapat.
Aydan Çınar ve Murat Dalkılıç'ın meydan okumasını kabul ediyorum. Ve ben de Kansersiz Yaşam Derneği adına Burak Özçivit, Aslı Enver ve Özge Özpirinç'e meydan okuyorum. yirmi dört saatiniz var gençler.
Buzlar ediyorum. A L S hastalığına farkındalık yaratmak ve bağış toplamak için yapılan bu kampanyaya ben de katılıyorum. Ümit Karalar'ın meydan okumasını kabul ediyorum. Serhat Mustafa Kılıç, Erdem Akakçe ve Ayşe Özyılmaz'a meydan okuyorum. Özyılmaz ile.
A L S hastalığına farkındalığı arttırmak için Barış Falay ve Taner Ölmez'in meydan okumasını kabul ediyorum ve ben de Erdil Yaşaroğlu, Ezgi Mola ve Mithat Can Özer'e meydan okuyorum.
Oh. A L S hastalığına farkındalık yaratmak için Wesley Sneijder'in meydan okumasını kabul ediyorum. Ve Kerem Çatay, Ece Yörenç, Farah Zeynep Abdullah'a meydan okuyorum.
Evrim Akın ve Kurden Uras'ın A L S hastalığı için meydan okumasını kabul ediyorum. Ben de Banu Alkan, Serpil Çakmaklı ve Oya Aydoğan'a meydan okuyorum. Ay!
A L S hastaları için Taci Kalkavan ve Muharrem Eskiyapan'ın bana meydan okumasını kabul ediyorum. Ve ben de Hande Yener ve Armağan Çağlayan'a meydan okuyorum.
Ice Bucket Challenge'da bana meydan okuyan Çağla Büyükakça, Irmak Kazuk ve Pelin Öztekin'in meydan okumasını kabul ediyorum. Ve buradan Ali Özbir, Esra Erol ve Toygar Işıklı'ya meydan okuyorum.
Ve ben Ozan Güven, Pelin ve Selim meydanı okuyorum. Arkadaşlar bir dakika. Ondan sonra hoşça kal.
Oğulcan Engin'in Kansersiz Yaşam Derneği adına meydan okumasını kabul ediyorum.
Şimdi sıra Kadir Doğulu ve Ozan Çolakoğlu'nda.
A L S hastalığında farkındalık yaratmak için İdo Tatlıses'in meydan okumasını kabul ediyorum ve Berkay'a meydan okuyorum.
Meydan okumasını kabul ediyorum. A L S hastalığına dikkat çekiyorum. Esin Övet, Oben Budak ve Puka'ya meydan okuyorum.
A L S hastalığının farkındalığı arttırmak için Kadir Doğulu'nun meydan okumasını kabul ediyorum. Ve ben de Berrak Tüzünataç'a, Bülent İnal'a, Sarp Apak'a ve Serem Tan'a meydan okuyorum. yirmi dört saatiniz var.
Burcu'nun bana meydan okumasını kabul ediyor. Amerika'da bu kampanya on beş milyon dolarken Türkiye'de dört bin liracık bağış yapılmış olmasına inanmak istemiyorum. A L S hastalığının gerçekten farkındalığına varalım ve imkanlarımız doğrultusunda maddi destek olalım. Ben de Bahadır Özderen'e, Serkan Yazıcı'ya ve Birol Güven'e meydan okuyorum.
A L S hastalığı ile ilgili bana meydan okuyan Zeynep Anıl ve Cömert Türkler'in meydan okumasını kabul ediyorum. Ben de İbrahim Büyükak, İrem Derici ve Mehmet Okur'a meydan okuyorum.
Hey, what's up? I'm Pascal Nouma, he's Noah Numa. A L S Ice Bucket Challenge. We are aware about this sickness, and I nominate Kadir Çöpdemir, Acun, and L C D Complex.
Okuduğu meydanı kabul ediyorum. Buradan Ata Demirer, Demet Akalın ve Hidayet Türkoğlu'na A L S için meydan okuyorum.
Özge Özpirinççi, Can Bonomo ve Okan Can Yantırı meydanlarını görüyorum. Ben de birçok insana şu andan itibaren meydan okuyorum. A L S hastalığına dikkat çekmek için e, bu videoyu çekiyorum. bin T L'yi de yatıracağım. Nereye yatırılıyor, ne yapılıyor, ne...
A L S hastalığına farkındalığı arttırmak için Berrak'ın meydan okumasını görüyoruz. Meryem Uzerli, Sinem Kobal, Banu Yentür,
Engin Öztürk, Aras Bulut İynemli ve Karolin Koç'a
meydan okuyoruz.
A L S hastalığına dikkat çekme adına iki gerekeni de yerine getirip buradan Yiğit Dikmen'e meydan okuyorum. A L S hastalığına dikkat çekme adına iki gerekeni de yerine getirip buradan Yiğit Dikmen'e meydan okuyorum.
Demet Akbağ'ın meydan okumasını kabul ediyorum ve Ahmet Kural'la Murat Cemcir kardeşime, ana kraliçemiz Sezen Aksu'ya ve Üstad Sezen Cumhur Önal'a meydan okuyorum. Gel kardeşim.
A L S hastalıklarıyla ilgili oğlum Oğulcan ve kızım Elif'in bana meydan okumasını kabul ediyorum. Oo! Ahmet Çakar, Abdülkerim Durmaz ve Rasim Ozan'a meydan okuyorum.
A L S hastalığına farkındalık yaratmak için Selma, Ceren, Gökhan'ın meydan okumasını kabul ediyorum ve buradan Cansu Dere, Burçin Terzioğlu, Meltem Cumbul'a meydan okuyorum.
A L S'nin ben de farkındayım. Bütün dostlarıma meydan okuyorum.
L S hastalığı için Barack Obama, Hülya Avşar, Acun Ilıcalı'ya meydan okuyorum.
A L S hastalığına farkındalığı arttırmak için e, Engin Hepileri ve Çağatay Ulusoy'un e, meydan okumasını kabul ediyorum. Ben de Defne Kayalar, Deniz Marşan ve Erkan Avcı'ya meydan okuyorum.
Burak Kut kardeşimin bana meydan okumasını göğsümde yumuşatıyorum. Ben de A L S hastalığına farkındalık yaratmak için başlatılmış bu projeyi bağışla destekliyorum. Ve Fırat Parlak, Ezgi Mola, Özer Ati'ye meydan okuyorum.
Keser'in meydan okumasını kabul ediyorum. A L S için Emre Belözoğlu'na, Hande Yener'e ve Fatih Portakal'a meydan okuyorum. Oh!
A L S hastalığına farkındalık yaratmak için Cengiz Çolak'ın meydan okumasını kabul ediyorum. Buradan İsmail Baki, Apache Serkan ve Yıldıray Baştürk'e meydan okuyorum. Hadi.
A L S'yi biliyorum. Bağışımı yaptım. Kampanyayı destekliyorum. Öğrencilerim Özlem Çakır, Özge Ulusoy, Ozan Çalıkoğlu. Size meydan okuyorum. Hocam gönder.
Çağan, meydan okumanı görüyorum. A L S hastalığının farkındalığı için ben de Demet Akbağ, Yılmaz Erdoğan'a ve Özge Bor'a meydan okuyorum. Meydan okuyorum. Fikret abi.
A L S hastalığına farkındalık yaratmak için Ece Öğrenç'in meydan okumasını kabul ediyorum. yirmi dört saati geçirdiğim için bağışımı yaptım. Ben de Engin Hepileri, Esra Dermancıoğlu ve Kenan Doğulu'ya meydan okuyorum.
A L S hastalığına farkındalığı arttırmak için Burak Kut'un okuduğu meydanı görüyorum, kabul ediyorum, bağışta bulunuyorum ve Elif Dağdeviren, Özkan Uğur ve Ozan Doğulu'ya meydan okuyorum. Hadi bakalım.
Esasında farkındalık için başta Esat Yontunç olmak üzere bütün meydan okumaları kabul ediyoruz. Biner T L yatırdık, bu da buzlu suyumuz. Biz de buradan How I Met Your Mother'daki Barney Stinson'a meydan okuyoruz. Bir bitmedi.
A L S hastalığına dikkat çekmek üzere Murat Boz'un meydan okumasını kabul ediyorum. Ben de Kansersiz Yaşam Derneği adına Acun Ilıcalı, Samsun Demir ve Ayhan Madenoğlu'na meydan okuyorum. Bismillah.
A L S hastalığı için Veysel Sarı'nın bana meydan okumasını kabul ediyorum. Ben de buradan e, Fettah Can ve Ahmet Kural'a meydan okuyorum.
Ben Orhan Ölmez, Özlem Balcı'nın okumasını kabul ediyorum. A L S için düzenlenmiş olan kampanyaya destek veriyorum. Baha abiye, sevgili Günel ve Ebru Yaşar'a meydan okuyorum.
Turan kardeşimin bu anlamlı meydan okumasını kabul ediyorum ve bankaya parayı yatırıyorum. Buradan Murat Boz'a, Şahan Gökbakar'a ve Abdullah Kokçu'ya meydan okuyorum.
A L S hastalığına farkındalık yaratmak için Mehmet Okur'un meydan okumasını kabul ediyorum ve bağışta bulunuyorum. Ben de Barış Falay, Serhat Teoman ve Buğra Gülsoy'a meydan okuyorum.
Merhabalar. A L S hastalığına farkındalık yaratmak için ben de bu kampanyaya destek veriyorum. Ve buradan üç adama, yani Eser'e, Oğuzhan'a ve İbrahim abilerime meydan okuyorum.
Ben de A L S hastalarına farkındalık için başımdan aşağı su dökemiyorum çünkü hastayım, ameliyattayım. Kuzenimin başından aşağı su dökeceğim. Çağla Şikel ve Emre Altuğ'a meydan okuyorum.
Serenay Aktaş ve Oben Budak'ın meydan okumasını kabul ediyorum. A L S hastalığının farkındayım ve bu kampanyayı destekliyorum. Buradan Pascal Nouma, Florent Malouda ve Gökhan Keser'e meydan okuyorum.
A L S hastaların farkındalığı için canım evladım Sedat Balkanlı'nın eşi, canım kardeşim Şükran Balkanlı'nın e, meydan okumasını kabul ediyoruz.
Biz de Cem Yılmaz'a meydan okuyoruz.
Excuse me, sir, but I think that I was here first. So how about you take a hike for anyone's bubble gets burst? So I think I just. Excuse me, sir, but I think you're sadly mistaken. You can clearly see I'm the reason her body is quaking.